Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz çevre problemleri. İlk problemimiz şu şekilde. Bir kenarı 7 cm olan bir karenin çevresi kaç santimetredir? Hemen bir kare çizelim. Karenin bir kenarı 7 santimetreymiş. Kare ile ilgili bilmemiz gereken şeyi hemen hatırlayalım. Bütün kenarları birbiriyle eşittir. O zaman bir kenarı 7 santimetre ise diğer kenarlar da 7 santimetre. Bir önceki dersimizde bunun kısa yolunu öğrenmiştik. Aynısından 4 tane var. O zaman 7 çarpı 4 28 santimetre olur. Kısa kenarı 6 santimetre, uzun kenarı 8 santimetre olan dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Bir dikdörtgen çizelim. Kısa kenarı 6 santimetre, uzun kenarı 8 santimetreymiş. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Yani uzun kenar birbirine eşit, kısa kenarları birbirine eşit. Bunun kısa yolu şu şekildeydi. Bir uzun ve bir kısa kenarı toplayalım hemen. 8 ile 6'yı toplayalım. 14. Aynısından kaç tane var? 1, 2. Aynısından 2 tane olduğu için 14 çarpı 2 cevabımız 28 santimetre yapar. Çevresi 36 santimetre olan karenin bir kenarı kaç santimetredir? Az önce kenarı verip çevreyi sormuştu. Şimdi çevreyi verip bir kenarını soruyor. Bir karemiz varmış. Karenin bütün kenarları birbirine eşitti. Çevresi 36'ymış. Çevresi 36 ise bir kenarını soruyor bize. Aynısından kaç tane var? 4 tane kenar var. Yani 36'yı ben 4 eşit parçaya ayırırsam bir kenarın uzunluğunu bulurum. 36'yı 4'e bölüyorum. 9 santimetre. Demek ki bir kenarı 9 santimetre, bütün kenarları 9 santimetredir.
Çevresi 50 cm olan bir dikdörtgenin uzun kenarı 15 cm ise kısa kenarı kaç santimetredir? Bir dikdörtgen çiziyorum. Çevresi 50 santimetreymiş. Uzun kenarı 15 santimetre. Burası 15 santimetre ise karşısı da 15 santimetre. Bütün çevresi 50 santimetreydi. O zaman uzun kenarlarını topluyorum hemen. 15 çarpı 15 çarpı 2 yapabilirim ya da 15 ile 15 toplayabilirim. 30 santimetre. Ben çevreden uzun kenarları çıkarırsam geriye iki kısa kenarın toplamı kalır. Yani iki kısa kenarın toplamı 20 santimetreymiş. O zaman bir tanesini nasıl bulurum? 20'yi 2'ye bölerim. Bir tane kısa kenarın uzunluğunu bulurum. Demek ki kısa kenarların uzunluğu 10 santimetreymiş. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Bir kenar uzunluğu 5 santimetre olan karelerden 4 tanesini yan yana ekleniyor. Oluşan şeklin çevresi kaç santimetredir? Bu tarz soruları hemen şekil çizerek çözmemiz gerekiyor. 4 tane kare varmış yan yana. Bir kenar uzunluğu 5 santimetreymiş. 4 tanesi yan yana getirildiği zaman bir şekil oluşuyor. Bu şeklin çevresi kaç santimetre? Öncelikle çevresini gösterelim. Bu şeklimizin çevresi şu çizdiğim yer. Yani şeklimizin etrafı. Karenin özelliği neydi? Bütün kenarlar birbirine eşitti. O zaman burası da 5 santimetre. Burası da her kenarı 5 santimetre. Bunu iki şekilde çözebiliriz. Birinci olarak bütün kenarları sayabiliriz. Kaç tane var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 çarpı 5 50 santimetre. Bunun çevresi de diyebilirim. Ya da ikinci bir yol. İkinci yolda şu şekilde. Bu bir dikdörtgen oldu artık. Bakın burada 5, 10, 15, 20 santimetre.
Burası da aynı şekilde 20 santimetre. Bir dikdörtgen olduğu için şöyle yapabilirim. Bu iki kenarı toplarım hemen. Bir uzun kenar ve bir kısa kenarı hemen toplarım. 20 ile 5'i topladığım zaman 25 çıkıyor. 25 santimetre. Bunun aynısından iki tane var. Yani bu kısa kenarla bu uzun kenar da aynı şekilde 25 yapıyor. O zaman yapmam gereken işlem şu. 25 çarpı 2 50 santimetre yapıyor. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Kısa kenarı 12 metre, uzun kenarı kısa kenarının iki katı olan dikdörtgen şeklindeki parkın etrafında 3 tur koşan biri kaç metre koşmuştur? Bir dikdörtgenimiz var. Bunun kısa kenarı 12 metre. Uzun kenarı kısa kenarının iki katı. Yani uzun kenarı 12'nin iki katı. 24 metre. Etrafında 3 tur koşuyor diyor. O zaman ben hemen çevresini bulurum. 24 ise burası da 24 metre. 12 ise burası da 12 metre. Kısa yolunu hemen hatırlayalım. Bir uzun ve bir kısa kenarı topluyorum. 24 ile 12 topluyorum. 36 metre. Aynısından kaç tane vardı? 2 tane. Bir bu, bir de bu. 2 tane olduğu için 36 ile 2'yi çarpıyorum. 72 metre yapıyor. Bu 72 metre bu parkın dikdörtgen şeklindeki parkın çevresi. Bize ne diyor? 3 tur koşuyor diyor. Şimdi bu bizim parkımız. Dikdörtgen şeklinde. Bir defa koşuyor 72. Bir daha koşuyor yine 72 metre. Üçüncü defa daha koşuyor yine 72 metre. O zaman 3 defa 72 metre koşuyor. 3 defa 72 metre koşarsa toplam 216 metre koşmuş olur. Çevresi 60 santimetre olan bir karenin kenarlarını 5 santim uzatırsam karenin çevresi kaç santimetre olur? Bir karem var. Çevresi 60 santimetre. O zaman bir kenarını bulayım ben. Bütün kenarları eşit. Yani 60 santimetreyi 4 eşit kenara ayıracağım. O yüzden eşit paylaştırıyorum. 4'e bölüyorum. O zaman bir kenarının uzunluğunu buluyorum. Bir kenarının uzunluğu 15 santimetre.
Bize ne diyor? Kenarlarını 5 santim uzatıyorum. Bütün kenarlarını 5'er santim uzatacağım. Şimdi burası 15 santimetre. 5 santimetre uzatırsam ne olur? 20 santimetre olur. Her biri 20 santimetre olur. 5 santim uzatırsam. Bu karenin çevresi. Artık benim karem şu şekilde oldu. Onu yeniden çizelim. Soru şimdi şuna döndü. Benim bir karem var. Her kenarı 20 santimetre. Bana bunun çevresini bulun. Artık soru buna dönüştü. Bunun kısa yolunu hemen hatırlayalım. Bir kenarı 20 santimetre. Aynısından 4 tane var. O zaman yeni karemizin çevresi 80 santimetre olur. Bir dikdörtgen ile bir karenin çevre uzunlukları eşittir. Hemen çiziyorum. Bir karem var. Bir de dikdörtgenim var. Bunların çevre uzunlukları birbirine eşittir. Dikdörtgenin kısa kenarı 6 santimetre. Uzun kenarı 12 santimetredir. Buna göre karenin bir kenarını soruyor bana. Hemen kısa yolunu yapalım. Böyle tek tek de yazabiliriz. 12 ise burası da 12. 6 ise burası da 6. Ya direkt kısa yolunu da yapabiliriz. Hemen hatırlayalım. 12 uzun kenarıyla kısa kenarını topluyorum hemen. 12 ve 6'yı topluyorum. 18 santimetre. Aynısından 2 tane var. 2 tane varsa hemen ben 18 2 ile çarpıyorum. 18 ile 2 çarpıyorum. O zaman dikdörtgenimin çevresi 36 santimetre. Bana ne diyor? Karenin bir kenarı. Demek ki karemin de çevresi 36 santimetre. İkisinin kenar uzunlukları, ikisinin çevresi birbirine eşit olduğuna göre bu da 36. Bunun bütün kenarları birbirine eşitti. O zaman 4 eşit kenar arasında paylaştırıyorum. 36'ymış demek ki karemin çevresi de, ikisinin de çevresi eşit. Karemin çevresi 36. 4 eşit kenara böldüğüm zaman ben karemin bir kenarının uzunluğunu bulurum. Karemin bir kenarının uzunluğu 9 cm olur. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin uzun kenarı 12 metre, kısa kenarı uzun kenarının 3'te 1'i kadardır. Bahçenin çevresi kaç metredir? Bahçemi çiziyorum. Bahçem dikdörtgen şeklinde. Uzun kenarını vermiş bana 12 metre. Kısa kenarı uzun kenarının 3'te 1'i kadardır demiş. Hemen 12'nin 3'te 1'ini alıyorum. 12'yi 3'e bölüyorum.
4. Demek ki benim kısa kenarımın uzunluğu 4 metreymiş. Bana bu bahçenin çevresinin kaç metre olduğunu soruyor. 12 metre ise burası da 12 metre. 4 metre ise burası 4 metre. O zaman hemen hatırlayalım. Bir uzun ve bir kısa kenarını topluyorum. 12 ve 4 metre topluyorum. 16 metre. Aynısından bir de burada var. O yüzden 16 ile 2'yi çarpıyorum. Demek ki bu bahçemin çevresi 32 metredir. Bütün kenarları eşit uzunlukta olan üçgen şeklindeki bir örtünün etrafına 30 santimetre kurdele kullanılmıştır. Örtünün bir kenarı kaç santimetredir? Üçgen şeklindeki bir örtümüz varmış. Bütün kenarları birbirine eşitmiş. Bunun etrafına bir kurdele kullanılmış. Bu kurdele 30 santimetre. Örtünün bir kenarı kaç santimetredir diyor. Etrafında kullanıldığı 30 santimetre kullanmıştı. Bütün kenarları eşit olduğu için ben bu kurdeleyi 3 eşit parçaya ayırıyorum. 3 eşit parça ayırdığım zaman bir kenarının uzunluğunu bulacağım. Yani bir kenar için ne kadar kurdele kullanılmış? Bir kenarı için 10 santimetre kurdele kullanılmıştır. Gelelim son sorumuza. Bize eş kareler vermiş. Bu eş karelerin bir kenarı 3 santimetreymiş. Çevresini soruyor. Öncelikle çevreyi çizelim. Çevre bir şeklin veya cismin etrafıydı. Önce nereler çevre onu belirlememiz gerekiyor. Şu an çizdiğim yerler bu eş karelerimin oluşturduğu şeklin çevresi. Bir kenarı 3 santimetre ise bütün kenarları 3 santimetredir. Şimdi bakalım kaç tane bizim çevremizde oluşturan kaç tane kenar varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane. 16 tane 3 santimetre. Hesaplıyorum. 48 santimetre yapar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.